İşte yerdeki AVM'nin bizim için bir önemi yok. Gördüğünüz gibi M4'lerin zaten AVM gibi. Muhtemelen 3000 lira ping gidiyor şu anda. Eyvah eyvah, 4 sayı oldu. Acil toplamam lazım. Acil, çok acil. Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk bölümünün tuttuğunu gördüğüm için ikinci bölümünü çekmeye karar verdiğim Ambar vs serisini çekeceğiz. 8100 UC iddialı olacak. Umarım kazanırız. Kaybedersek çünkü yüklü miktarda ödememiz gerekecek. Yine dostumla atacağım. Ama bundan sonraki bölümleri sizlerle yapmayı düşünüyorum. O yüzden yorumlara ID'nizi bırakın. Bir önceki videoda da yorumlara ID gelmişti. Onları ben yine not aldım kenara. Video çekeceğim zaman da sizlere ben bildireceğim. Yani zaten sizlere istek atmış olacağım video çekeceğim gün. Neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. VS'ye geçelim. Detayları zaten zamanla konuşuruz sizlerle beraber. Hemen odayı kuralım. Evet, şimdi şöyle bir VS'mize geçelim. Odamızı kurduk. Akanzi 8100 UC ile cezalı. Umarım para cebimizde kalır. Yani aramızda çok kazanan kaybeden laf olmaz ama 8100 UC iyi para eder. Şu an tam meblağını bilmiyorum ama herhalde bir 3000 lira yapıyordur. Şu animasyonu bir görelim, sonra konuşmaya devam ederiz. Dün TikTok yayınında VS attıktan sonra bir daha oyuna girmedik. Şimdi dışarıdan geldim. Saat şu an herhalde 7'dir. Dedik seriden videomuzu çekelim. Çünkü sonrasında yemeği yiyip TikTok'ta yayına geçeceğim. Evet, ilk VS'mizi, ilk sayımızı verdik. Hemen karşılığını çektik. Hemen karşılığını çektik. AVM ihtiyacımız yok. Ellerimiz zaten bir AVM. İyi vurmuştum da orada bir eğim kaçtı. Orada bir eğim kaçtı. Anlık böyle bir hareket yapıyor ya, orada işler kaçıyor. SKS'miz var, sağa doğru gidecektir diye düşünüyorum. Çok temiz vurdu. Vallahi çok temiz vurdu da işte. Canı az olduğu için öldü diyeyim. Abi o nasıl SKS gitmedi? Hızlı hızlı koşalım. Hızlı hızlı koşalım. Yani canı az olduğunda direkt basmaya özen gösteriyorum. Çünkü canı basıp beni zor duruma sokabilir. FPS'i düşük ama eğimi mükemmel.
Bir ona bir mermi çarpmayacak sandım ya. Bir an gerçekten o bir merminin ona değmeyeceğini düşündüm. Benim ayarlarımda bir farklılık var ama tam çözemedim. Muhtemelen eğilme tuşum biraz yamuk. Ben de basarken zorlanıyorum. Soldan deniyor yine. Şöyle bir fake atmaya çalışacağım. Canı az. Evet, sayı 5-3 oldu. Güzel. Hemen gitmek istiyorum. Açısını bozabilmek amaçlı. Oy, çok temizdi, çok temizdi. Hızlı gittik, açısını bozduk. Sayıyı aldık. Yine aynı şekilde yaklaşacağım direkt. Joystick'te bir problem olduğunu düşünüyorum şu anda ya. Şu an gerçekten bir joystick'te problem var galiba. Burayı kötü oynadık işte. Burayı çok kötü oynadık. Çok temiz bir rakip gözü buradan. Muhtemelen bu TikTok videosuna gidecek. Şöyle bir zıplayıp çıkayım. Soldan mı geliyorsun? O nasıl oldu? Sanki mermi tren içinden geçti gibi. Çok iyiydi. Sağdan geliyor. Yine kötü oynadım burayı. Terse doğru dönmem gerekiyordu. Ben direkt üstüne doğru gittim. Çok iyi rakip gözü. Çok iyi rakip gözü. Evet. Burak açıldı. Açıldı, açıldı. Akanzi'ye açıldı. Ya bana mı enteresan geliyor? Sanki böyle mermi tren içinden geçiyormuş gibi gözüküyor.
Şurada takıldı. Burada takılmasa vurmuştu bu arada. Sağdan geliyor yine.
The match is over, and the blue team is in the lead.
Eyvah. Mermisini bitirmesini bekliyorum. Olmadı, olmadı. Sağlık olsun. Evet, kapı çaldı. O yüzden AFK'yız. Evet. Hızlı bir şekilde geldim. Kusura bakmayın. Sayı geri düştük. Hemen toplamamız lazım. Yoksa 3000 liraya çıkıyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. 3 fark oldu sayı. Duyamadım muhtemelen. Konteyner üstü geliyor gibi hissettim. Oradan sıktığım için gelecektir muhtemelen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Farkı kapatacağız inşallah. Hayır, hayır, hayır. 99 vurmuşum. 2 merminin canı kaldı. Hemen ortayı tarayacağım. Ekran gitti. MS mi çıktı? Ne oldu? Yok, bir şey olmadı. Tamam, geldi. Allah Allah. Sanki ben eğimi oradan bozdum yani ama mermi oraya gitti gibi geldi bana.
Reloading! Cover me!
Ya ekran niye böyle bir yamuldu, bir şey oldu orada bir. Evet, stres oldu kadar geldi.
Evet, fark 3 sayı, muhtemelen 3000 lira trink gidiyor şu anda. Eyvah eyvah, 4 sayı oldu. Acil toplamam lazım. Acil, çok acil. Evet, biraz boş bulundu, biraz boş bulundu. Bir iki çektik bir tane. Lan lan lan, yere atma, yere atma şimdi ha. Koş koş koş. Kutu üstü. İndi. İşi biraz yakına götürerek gitmemiz lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Akıl oyunları yapmamız lazım böyle, yoksa kaybedeceğiz. Tamam, hasar verdik, koşmam lazım hemen yakından. Evet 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 evet, hadi hadi hadi. Son bir sayı. Biraz bekleyeceğim. Evet, 16-16. Uzatmaya gitti, uzatmaya gitti. Sıkıntı yok. Merak etmeyin, uzatmaya gitti. Of. Vallahi var ya, son anda dedim ki direkt 3000 lira gidiyor herhalde. Hemen uzatma, hemen uzatma roundu.
Ses kaymasından dolayı kusura bakmayın. Kurgusunu çeksek böyle güzel bir video çekemezdik. O yüzden de bunu kesmek istemedim. Ses kayması sizlere daha fazla rahatsız etmesin diye iki parta böldüm. Diğer partı da yine yarın bu saatlerde paylaşmış olacağım. Onun da editi çoktan hazır. Dediğim gibi sadece sizi rahatsız etmesin diye iki parta böldüm. Normalde tek video olarak paylaşacaktım. Tekrardan kusura bakmayın.